Herkese merhaba. Yeni bir video analizle karşınızdayım. on yedinci gündeyiz. Gazze'de ölüm yağıyor. İsrail'in önünde duran yok. Bir taraftan havadan yoğun bombardıman var. Öbür taraftan kara harekatı hazırlıkları bitirildi. Akşam sabah her an her dakika geniş çaplı bir kara harekatı da başlayabilir. Öbür taraftan diplomatik hamleler hızlandı. Bir taraftan dünyanın her yerinde, ki benim de bulunduğum Washington'da pazar, cumartesi günü pardon, geniş kaplı, geniş çaplı bir katılım oldu. Kongreye doğru insanlar Beyaz Saray'dan kongreye kadar yürüdüler. Filistin'de ateşkes çağrısı yaptılar. Avrupa başta olmak üzere dünyanın birçok yerinde sivillere yönelik bu İsrail'in bombardımanına ve kara harekatına tepkiler var. Tabii herkes Hamas'ın yaptığı terör hadisesini telin ediyor, tepki gösteriyor. Hani bunu her defasında hatırlatma durumunda kalıyoruz ama çünkü inanılmaz bir enformasyon savaşındayız. O bölümler kesilip sadece e, İsrail'le ilgili ya da Filistin'le ilgili paylaşımları paylaşan internet siteleri, e, web siteleri, troller var. Onu da hatırlatmış olayım. Yani ilk günden bu yana şunu net olarak söylüyorum. Hamas'ın yaptığı terör faaliyetine de İsrail'in yaptığı terör, terör faaliyetine de karşıyım, karşı olmak gerekiyor. Sivillerin öldüğü, hele hele çocukların öldüğü hiçbir savaş haklı değildir. Bunu hatırlatarak hemen gündeme devam edeyim. E, Mısır'da önemli bir zirve vardı ama pek bir şey çıkmadı. Ateşkes konusunda ciddi sıkıntılar var. Ee, İsrail'i dediğim gibi İsrail'in önünde duran yok. Ee, özellikle Amerika ve Avrupa'nın çok güçlü desteği sebebiyle e, biraz da İsrail bunun rahatlığıyla hareket ediyor. Ama aynı, aynı zamanda e, diplomatik alanda çalışmalar da var. Tabii burada enteresan bir nokta oldu. İşte Erdoğan Kahire'deki toplantıya gitmedi. Yerine Hakan Fidan'ı gönderdi. Tabii spekülasyonlar fazla. Hakan Fidan e, böyle bir programa gitti ama Erdoğan böyle bir programı neden gitmedi? Bu sürecin başından bu yana Erdoğan kendini bilinçli bir şekilde geride tutuyor. Bunun içerisinde sağlığıyla ilgili spekülasyonlar da var. İsrail lobisiyle alakalı ilişkilerinden kaynaklı spekülasyonlar var ama ben sadece not düşerek geçeyim. Çünkü bu videoda size anlatacağım çok başka konular var. Ve hani on beş Temmuz'u da unutmadım. Şimdi birazdan ona geçeceğim. Çünkü onunla da çok önemli bir dosyayı çalışmıştım. Onu aktaracağım size. Ama burada çok ilginç bir şey oldu. Devlet Bahçeli, biliyorsunuz Devlet Bahçeli'nin Twitter mesajları çok ilginçtir. Kendisi çok fazla ortada durmaz. Haftada bir grup konuşması yapar ve sosyal medyadan mesajlarını verir. Enteresan bir çıkış yaptı Devlet Bahçeli. Hani Türk siyasi tarihi yazılırken mutlaka bir bölüm açılacak bir konu bu. Neden? Çünkü açıkça Türk ordusu Gazze'ye gitsin dedi. Bakın tarihi bir şey olduğu için ben önemsediğim için size aynen o bölümü okuyacağım. Belki izlemeyen, görmeyen izleyicilerimiz olmuş olabilir. Hem de tarihe kayıt düşsün istiyorum. Diyor ki tırnak içerisinde başlayarak söylüyorum. Bugünden itibaren yirmi dört saat içinde, ben bu videoyu çektiğimde on bir saati geçmişti. Yani çok az bir zaman kaldı. Bugünden itibaren yirmi dört saat içinde ateşkes sağlanamazsa Saldırılar durmazsa, mazlumların üzerine bombalar bırakılmaya devam ederse, milletime açık açık paylaşıyorum ki Türkiye süratle devreye girmeli, tarihi, insani ve inanç sorumluluğunun gereğini her neyse yapmalıdır. Gazze'yi koruma ve kollama misyonunu üstlenmek bizim ecdadımızın mirasıdır. Yani Türk ordusu Gazze'ye gitsin diyor. Hani günlerdir aktroller ve bir takım e, iktidar destekli troller diyeyim. Değişik alt başlıkları da var onların ama çok yoğun bir şekilde Türk askeri Gazze'ye gitsin falan diyorlardı. Hatta işte sosyal medyada Türk ordusu Mescid-i Aksa'nın önünde, e, Kubbetü Sahra'nın önünde e, bayrakla poz veriyor falan, böyle montajlar da yapılıyor. Ama Devlet Bahçeli'nin bu çıkışı çok önemli çünkü ya bir kere Erdoğan'a bir gönderme var burada. Erdoğan'ın pasifliğine de bir, Erdoğan'ın geri durmasına da bir tepki var. Daha doğrusu Erdoğan'ı öne itiyor Devlet Bahçeli. Sonuçta Devlet Bahçeli ve arkasındaki kurmay kadrosu o kadar da e, dünün çocukları değil. Tecrübeli siyasiler. Hele strateji konularında Devlet Bahçeli'yi dikkate almak lazım. Çünkü arkasında bir devlet aklı var. O devlet aklı sadece Devlet Bahçeli'nin kendi aklı değil. Onu ifade edeyim. İşte özellikle de bir dönem devletin önemli pozisyonlarında bulunmuş, bana göre son derece kirli isimler ama sonuçta arkalarında bir böyle akıl var. Ve bu isim Devlet Bahçeli böyle bir çıkış yaptı. Şimdi bakın, iki gündür, üç gündür bir şey konuşuyoruz. Amerika'da da çok konuşulan bir konu bu. yirmi tane kamyon ki hiçbir şey değil. iki nokta üç milyon insan için yirmi kamyonun sınırdan geçmesi için günlerdir yoğun diplomatik trafik var. Bir taraftan yardım konvoyunun gidişi bile çok zorken, işte İran'la ilgili tansiyon yükseliyorken, bölgesel savaş tehdidi her geçen gün artıyorken, Rusya Karadeniz'e olağanüstü yetenekli e, hava kuvvetlerinden ekiplerini yolluyorken, bu kadar karışık bir, karışık bir ortamda Türk askerinin Gazze'ye gitmesini istemek gerçekten son derece enteresan bir durum. Hani bunun arkasında ne tür bir siyasi manevra var onu önümüzdeki günlerde daha iyi anlayacağız. Ama ben ilk etapta şunu söyleyeyim. Burada Erdoğan'a açık bir gönderme var ve Erdoğan'ı köşeye sıkıştırmaya, zora sokma tarzında bir hamle de seziliyor. Ankara'da enteresan şeyler oluyor. Yani Erdoğan'ın ortada gözükmemesi, mesela bu hafta Cuma namazına da gitmedi. Erdoğan Cuma'ya gitmemişse önemsemek lazım. Biliyorsunuz en son on beş Temmuz günü Cuma'ya gitmemişti ki birazdan on beş Temmuz'a geleceğim. Ee, ve Erdoğan ortada yok, gözükmüyor. Ee, telefon görüşmeleri yaptığı söyleniyor. Tabii bunların hepsi üzerinde durulması gereken konular. Ama Devlet Bahçeli'nin çıkışı herhangi bir çıkış değil. Yani Türk ordusunun Gazze'ye gitmesi teknik olarak da pratikte de mümkün değil. Yani böyle bir şartta ne Avrupa'ya, Amerika'ya ikna edebilir Türkiye, ne İsrail'i ikna edebilir, ne Arap ülkelerini ikna edebilir, ne de Hamas'ın böyle bir talebi var. Yani ortada e, hani bir laf, bu daha çok iç politika ve Ankara'daki güç oyunlarına yönelik edilmiş bir e, hamle gibi duruyor. Ama dediğim gibi önümüzdeki günlerde bunun detaylarını daha net görür, analiz eder, sizlere de paylaşırız. Şimdi burada Gazze'ye bir virgül koyalım. Oradaki insani trajedi, yaşanan diplomatik gelişmeler, e, bunların hepsini takip edip size aktarmaya devam edeceğim. Ama Benim fikri takip videolarım var biliyorsunuz. Çok yoğun bir şekilde üzerinde durduğum on beş Temmuz dosyaları var. Çünkü birincisi şu, on beş Temmuz Türkiye tarihine gelmiş geçmiş en büyük kumpas. Türkiye'nin başına geçirilmiş bir çuval. Hani o meşhur çuval hadisesi gibi düşünün. Ve orada Türkiye'de rejim değiştirildi. Bizzat iktidarın eliyle Erdoğan'ın, Hakan Fidan'ın, Hulusi Akar'ın ve onların destekçisi suç ortaklarıyla Türkiye'nin başına çuval geçirdiler. Türkiye'de rejim değişti. O gün bugün Türkiye yağmalanıyor. Çok önemli şeyler yaşanıyor Türkiye'de ve yüz binlerce insan mağdur. İnsanlar cezaevlerinde çürüyor. Ve kimsenin bu insanların ne dediğine baktığı yok. Kimse mahkemelerde ne oluyor ne bitiyor umursamıyor bile. Cezayı zaten ilk günden verdiler, geçtiler. Çünkü Erdoğan rejimi on beş Temmuz kumpasında o akşam daha dört bin hakim savcıyı görevden alıp hemen tutuklama kararı verip yerlerine A K P teşkilatlarından hakim savcı atadığında zaten bugünlerin yolunu yapmışlardı. Şimdi ben de olabildiğince şunu size anlatmaya çalışıyorum. Dünyanın öbür ucunda Washington'dan Türkiye'deki davalara ulaşmaya, izlemeye, okumaya çalışıyorum. Yüzlerce dava, on binlerce sayfa evrak. Tabii ki altından kalkmak mümkün değil. Ama fırsat buldukça bütün o gündem yoğunluğunun içerisinde ara verip bu işe bakıyorum. Çünkü ben hep şunu söylüyorum. on beş Temmuz aydınlanmadan, gerçek sorumlular hesap vermeden Türkiye'de hiçbir şey yoluna girmez. Bunu net olarak ifade ediyoruz. Şimdi on beş Temmuz yargılamalarına özellikle bakıyorum. Çünkü on beş Temmuz yargılamalarına baktığınız zaman Türkiye'deki o kirli ittifakları, Türkiye'de dönen işbirliklerini, Ergenekon'u, derin devleti, Erdoğan rejimiyle bunlar arasındaki geçişkenlikleri çok net görüyorsunuz. Mesela şimdi size bir dosya anlatacağım. Bugüne kadar ben de fark etmemiştim. Daha doğrusu fırsat olup bakamamıştım. Çünkü diyorum ya, yüzlerce dosya var. Hangi birine yetişeceksiniz? Ve bu dosyaların içerisinde bir konu var. O da nedir? Levent Göktaş. Şimdi Levent Göktaş ismini biz günlerdir, haftalardır neyle konuşuyoruz? Aylardır. Ee, Hablemitoğlu cinayetiyle konuşuyoruz. Kendisi işte Sezgin Baran Korkmaz ve İnan Kıraç dosyası sebebiyle konuştuk. Ee, daha geriye gidelim. Atabeyler Sauna Çetesi gibi konulara gidelim. Erdoğan MİT Müsteşarlığı, A K P, işte yakın zamanda C H P'li bir belediye, Menemen Belediyesi galiba. Başkanı anlattı. Tuncay Özkan'la ikisi C H P'li belediyeleri haraca bağlamış. Yani her türlü karmaşanın içerisinden çıkan bir Levent Göktaş vardı. Bu Levent Göktaş Yunanistan'a kaçmıştı ve kendisiyle ilgili devletin içerisinde çok ciddi bir destek aldığı da ortadaydı. Çünkü polis almaya giderken o bir asansörden kendi kaldığı binadan gidiyordu. Hakkında çok bilgi olmasına rağmen Erdoğan bizzat Ukrayna'dan Nuri Gökhan Basuri istemesine rağmen oradaki ifadelerde Levent Göktaş'ın ismi geçmesine rağmen altı ay boyunca hakkında yakalama kararı çıkartılmamıştı. Yani çok kritik bir isimdi. Ve ben hep söylüyorum, Levent Göktaş gerçekten yargılansa, konuşturulsa Türkiye'deki birçok faili meçhul olay çorap söküğü gibi gelir. Çünkü Levent Göktaş özel kuvvetler, onun içinde olduğu dönem, şu anki özel kuvvetlerden bahsetmiyorum, onun yönetici olduğu dönem Alay komutanı olduğu dönem Türkiye'nin kirli tarihinin en önemli noktalarından bir tanesi, kilit taşlarından bir tanesi. Şimdi Levent Göktaş Bulgaristan'dan getirildi. Mahkeme yargılanma yapıldı. Orada Levent Göktaş'ın da tuhaf ifadeler verdiği mahkemede e, öncesinde biliyorsunuz Hablemitoğlu'nun eşi bir şey söylemişti. Leş pazarlıklar dönüyor demişti. Ben de size defaatle sayısız videoyla geçmişe doğru bakabilirsiniz. Bu leş pazarlıkları anlatmıştım. Şimdi bunu niye hatırlattım? İşte aynı Levent Göktaş on beş Temmuz'un kritik mahkemelerinden birinde daha karşıma çıktı. Hem de öyle böyle değil. on beş Temmuz'un üzerine bina ettikleri bazı şeyler var. Nedir mesela? Bir tanesi Semih Terzi. Güya darbeci olan isim. Öbür taraftan e, onu vuran e, Ömer Halis Demir. Halis Demir'i vuran Mih- Mih- Mihrali Atmaca, Zekai Aksakallı. Bu dosyayı defaatle anlattım. Semih Terzi kendi komutanları tarafından infaz edilmiş bir Türk generalidir. Ne darbeyle ilgisi vardır ne de o gün akşam bir suç işlemiştir. Çünkü dosyaya bakın ve yaralı gittiği Gata'dan cenazesi çıktı. Eşiyle alakalı çok fazla soru işaretleri oluşturuldu. Eşine birileri mesaj attı. Telefonunda mesajları değiştirdiler. Yani çok önemli bir isimdi ve maalesef onun dosyası da diğer dosyalar gibi kapatıldı. Şimdi Semih Terzi dosyasında bir önemli davalardan bir tanesi şu. Antep'te devam eden bir şey var. Antep'te kaçıncı Ağır Ceza Mahkemesi? Notlarıma bir taraftan bakıyorum. onuncu Ağır Ceza Mahkemesi, evet. Bir mahkeme vardı. Bu mahkemede İsmail Metin Temel'e suikast girişimi ve darbe davası. Dava böyle tanımlanıyordu. Silopi davası diye de biliniyor. Şimdi İsmail Metin Temel kimdi? Hani isimleri biraz hatırlatayım. İsmail Metin Temel çok önemli bir isimdi. İşte Erdoğan medyası günlerce, haftalarca manşetlere çıkarttı. İşte darbecilerin suikast girişiminde bulunmaya çalıştığı komutan olarak anlatıldı. Kahraman yapıldı on beş Temmuz kahramanlarından. İşte arkasından Zekai Aksakallı'ya, e, o günün Özel Kuvvetler Komutanı'na e, karımı teskin ediyorum deyince git bölüğün başına diye kızan isim buydu. Ve o isim on beş Temmuz'un kahramanı yapılmıştı iktidar medyasında. Üzerine destanlar yazıldı, işte suikast girişimleri oldu, oradan kurtuldu vesaire falan. Ee, arkasından Afrin operasyonunu yönetti. Orada çok ciddi yine iktidar tarafından övüldü. Hatırlarsanız yirmi dört Haziran seçimleri öncesinde Erdoğan'ın bir konuşmasında, iftar programında Erdoğan alkışlayan bir e, asker vardı, general, ki o da Türkiye tarihindeki enteresan görüntülerden bir tanesiydi. E, Muharrem İnce aleyhinde söz, yani düşünün Erdoğan siyasi rakibiyle ilgili konuşuyor ve Türk ordusunun bir generali onu alkışlıyor. Garip görüntülerdi. Hani biz böyle şeyleri Kuzey Kore'de falan görürüz. Böyle işte e, Kuzey Kore lideri şey yapar, etrafında bir sürü general şak şak yapar. Öyle bir şey gibi hatırlattı herkese. Sonra Apolet tartışmalarına neden olan bir isimdi ve ilginç bir şekilde iki bin on sekizde, ki bana göre hiç de ilginç değildi, Erdoğan rejiminin klasik bir uygulamasıdır bu, kullanır atar. iki bin on sekizde Sürpriz bir şekilde kızak bir göreve alındı. iki bin yirmide de yaş, yaşta kadrosuzluk sebebiyle emekli edilmişti. Kadrosuzluk sebebiyle diye bir laf, diplomatik bir laf aslında atıldı. Yani bu kadrosuzluk ifadesi böyle bir ifade. Şimdi bunu hatırlattım. Önemli bir isimdi. Şimdi Ank- şey, Antep onuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde yapılan bir mahkemede işte Silopi davası diye de geçen Metin Temel'e suikast ve darbe davası diye biliniyor. Şimdi bu davada hani o kadar şişirildi, üzerlerine efsaneler yazıldı, işte darbeciler güya Metin Temel'e suikast girişiminde bulundular falan. Rejim mahkemesi bile suikast iddiasını ciddiye bile almadı ve beraat verdi. Duymadınız çünkü hiçbir medya bunu haberleştirmedi. Çünkü hiçbir medya yazmadı, hiçbir gazeteci bu konuların üzerine gitmedi. Ve dahası e, suikast iddiasından beraat verdi. Orada işte darbe girişiminden cezalandırmalar verdi. Metin Temel de aylar sonra dava açtı. Ben yurt dışındaydım, duymadım dedi. Enteresan. E, o e, Antep Bölge İdare Mahkemesi'nin üçüncü dairesi de, Bölge Adliye pardon İdare Mahkemesi dedim. üçüncü Adliye, üçüncü dairesi de Metin Temel'in başvurusunu oy birliğiyle reddetti. Yani burada suikast girişimi falan yok dedi mahkeme. Şimdi bu suikast girişimi falan niye önemli? Çünkü hani bir bir hikaye yazdı Erdoğan rejimi. İşte Semih Terzi Kuzey Irak'tan geldi, Silopi'den Diyarbakır, Diyarbakır'dan Ankara'ya geldi, özel kuvvetleri teslim alacaktı gibi bir şey yapıldı. Orada Semih Terzi işte Ömer Halis Demir vurdu. Önce alnından vurdu falan dediler. Sonra görüntüler çıktı. Hiç ilgisi yok. Sırtından vurmuş ve aslında Semih Terzi e, orada yaralı, Ömer Halis Demir de yaralı. Ömer Halis Demir yaralıyken Ömer Zekai Aksakallı'nın o dönem Özel Kuvvetler Komutanı'nın e, ön güvendiği isimlerden Mihral Atmaca geliyor. Ömer Halis Demir'i infaz ediyor. Yakın mesafeden göğsüne ateş ediyor. Sonra Zekai Aksakallı ertesi gün geliyor. Mihral Atmaca'yı öpüyor. Garip bir durum. Tebrik ediyor. Öleni vuruyor. Vuranı vuran, vuran vuranı tebrik ediyor. Karma karışık bir ilişkiler ağı. Şimdi bu e, hikayenin önemli noktalarından bir tanesi de buydu. İşte Semih Terzi ile ilgili bir hani bir hain portresi çıkartmaya çalışıyorlar. Ama bakıyorsunuz ki o davada gariplikler var. Ne gibi? Mesela mahkeme diyor ki ya burada suikast iddiası falan yok. Yani bir kere böyle bir durum söz konusudur. İkincisi şu. E, Semih Terzi, şey, Tem, Metin Temel'e geldiği iddia edilen timler helikopterden bile inmemiş. Ve orada ilginç olan şey şu. O helikopterin görev emrini veren kişi de Metin Temel'in kendisi. Mahkemede çünkü Genelkurmay'dan gelen cerideler okunuyor. Bakın şöyle bir şey düşünün. Yani hem görev emri veriyorsunuz. Onlar göreve geliyorlar. Bir, bir tuhaflık olduğunu anladıkları zaman da inmiyorlar helikopterden. Geriden özel kuvvetler hareket üssüne gidiyorlar. Bunların hepsi ceride kayıtlarında var. Ve buna rağmen suikast girişimiyle suçlanıyorlar. Dahası darbeyle suçlanıyorlar. Ya iyi de görev emrini veren de Sizsiniz ve hatta bu olay görev emri sebebiyle de e, tartışma çıktı mahkemede. Ona da geleceğim şimdi. Şimdi bu mahkemede karşımıza Levent Göktaş çıkınca ben biraz daha dosyanın içerisine bakma ihtiyacı hissettim. Çünkü Levent Göktaş'la bu dosyanın ne ilgisi var? Hani sonuçta Levent Göktaş neden? İşte önemsiz. Bakın hani Atabeyler çetesi, Erdoğan'ın suikast girişimi süreci, sauna çetesi, e, Türkiye'deki birçok faili meçhul, Hablemitoğlu cinayeti, işte Sezgin Baran Korkmaz, İnan Kıraç ilişkileri, C H P'nin avukatlığını yapıyor. Ankara'da Söğütözü'ndeki lüks koç kulelerinde ihaleler alıyor, ihaleler dağıtıyor. Böyle son derece enteresan bir adam. Bulgaristan'a kaçmıştı, oradan getirildi. Ve sonra ne oldu? E, bu isim e, Hablemitoğlu cinayetinden yargılanırken sürpriz bir şekilde hepsi birden tahliye edildi. Düşünün, Erdoğan Ukrayna'dan e, Nuri Bozkır getirmişti ve o da tahliye edildi. Şu anda kimse nerede oldukları hakkında bilgi yok. Kimse üzerine bile düşmüyor. Ya böyle bir kritik bir dava vardı. Çok şey söylendi. Üzerine hep işte yine bile cemaat tırnak içerisinde FETÖ senaryoları yazdılar. Artık onlara bile bakmıyorlar. Ya biz bunları yazdık ama ne oldu bu dosyalar diyen yok. Vurduk geçtik modundalar. İşte o Levent Göktaş bu davaya da müdahil olmuş. Çünkü bakıyorlar ki Ankara'daki bu davaları koordine eden beyin dava dönüyor. Yani dava planladıkları gibi gitmiyor. Bir, suikast falan ortada yok. İki, Semih Terzi ile ilgili ortaya attıkları ifadeler, şeyler de, gelen ifadeler de resmi söylemin tersinde geliyor. Böyle olunca devreye Levent Göktaş giriyor. Levent Göktaş'ın nasıl girdiğini şimdi ben size adım adım anlatacağım. Ve gerçekten de hani o Levent Göktaş'ın, Nuri Bozkurt'un şu an nerede olduğunu soran bir gazeteci bile yok. Gerçekten çok vahim tablo. Şimdi neydi e, iddia, tekrar hatırlatayım. Üzerinden yedi yıl geçti. Bir de çok kişi davaları takip etmedi. İşte e, darbeciler güya Van'da olan Metin Temel'i derdest edeceklerdi. Böyle bir girişimde bulundular. İşte Silopi'de de Zekai Aksakallı'nı görevlendirdiği Tuğgeneral Halil Soysal'ın e, derdest edilmesiyle ilgili bir yargılama bu. Peki ne oldu? E, diyor ki ifadesi alınan şey, sanıklardan binbaşı İsmail Çevik diyor ki bize yüksek değerli bir hedef olduğu emri verildi. Ama baktık ki bir gariplik var. Van'daki komutana inmeden geri geldik diyorlar. Şimdi yüksek değerli hedef dediğiniz hadise nedir? İşte o dönemde biliyorsunuz P K K'nın elinde on üç tane rehin asker vardı. Uzun zamandır P K K'nın elindeydi. Hani on beş Temmuz'da hep IŞİD saldırısı, terör hadisesi, işte Ankara Güven, Ankara'daki o terör saldırılarını düşünün. Asker zaten mental olarak hazırlanmıştı on beş Temmuz'a. Tuzağa çekilmişti sürekli. Hatta on beş Temmuz öncesi gelen bir IŞİD ihbarı var. Daha önceki videolarda anlattım. MİT'ten gelmiş. Açıkça IŞİD şunları yapabilir, Boğaz Köprüsü'ne saldırabilir falan deniyor. Yani düşünün, on Boğaz Köprüsü'nde askeri görünce herkesin aklına ne geliyor? Yani demek ki bu IŞİD saldırısı ile ilgili ihbar bu. Şimdi burada da aynı şey söz konusu. Hatırlarsınız iki bin yirmi yılın, iki bin yirmi yılında yapılan bir operasyonda da O da ayrı bir skandaldı. Bütün e, rehineler hayatını kaybetmişti biliyorsunuz o Gare operasyonunda. Ama maalesef işte Türkiye bu kim, insan hayatının değeri yok. Kimse e, bunları da önemsemiyor, bakmıyorlar ne oldu ne bitti. O, e, o operasyonda neden e, böyle bir e, skandal yaşandı, neden büyük kayıp verdik kimse sorgulamadı. Dediğim gibi insan hayatı Türkiye'de, Türkiye gibi coğrafyada e, maalesef e, son derece ucuz. Böyle bir dos şey yapılmıştı, geçilmişti. Şimdi buradan devam edelim. Şimdi binbaşı diyor ki biz bize yüksek değerli bir hedef olduğu bilgisi verildi ve uçuş emrinde Metin Temel'in imzası var. Uçuş emrinde Metin Temel'in imzası var. Uçuş emrinde Metin Temel'in imzası var ama hani öbür taraftan niye uçtunuz, niye darbeye karıştınız şeklinde bir e, suçlamaya muhatap oluyorlar. Ya emri veren sensin, adamlar emri alıp geliyorlar ve helikopterden dahi inmiyorlar. Bakın herhangi bir suç yok orada. Helikopterden dahi inmiyorlar ve o şekilde tekrar özel kuvvetler hareket üssüne geri dönüyorlar. Bütün kayıtlarda bu resmi radarda kayıtta, Genelkurmay ceridesinde bu böyle. Ama ona rağmen darbeciden tutuklanıyorlar ve darbeciden müebbet aldılar. Şimdi bir de orada şöyle bir şey var. Ee, Al, e, Halil Soysal'la Metin Temel arasında mahkemede tartışma da çıkıyor. Çünkü Halil Soysal da ifadesinde onların uçuş yasa şey uçuş emrini bizzat e, Metin Temel'in verdiğini, o uçuş emrinde Metin Temel'in imzası olduğunu söylüyorlar ve arkasından yani uçuş izni yetkisi Metin Temel'de. Ve Halil Soysal da aynı şekilde e, Semih Terzi'nin yerine görevlendirilen adam ve uçuş e, Metin Temel ve Halil Soysal'ın imzaları var uçuşta ama bu adamlar uçtukları için helikopterden daha inmedikleri halde darbecilikle tutuklanıyorlar. Suikast iddiası haftalarca günlerce manşete çıkarıldı ama mahkeme reddetti. İtirazlar da reddedildi. Çünkü suikast iddiasını belirten e, ona yönelik hiçbir şey yok. Ya adamlar helikopterden inmemiş, nasıl suikast yapabilirler? Ve bununla ilgili olarak mahkemede tutanak kavgası çıktı. Çünkü Metin Temel itirazında Halil Soysal'ı suçladı. Halil Soysal Genelkurmay ceridelerinin okunması sonrasında adamın e, söyledikleriyle, yani uçuş emrini, uçuş saatlerini belgeleyen belgelerle Metin Temel'in söylemleri çelişti. Bu da başka bir tartışma. Halil Soysal da iki bin yirmi üç yazında emekli edildi. Bu da önemli. Neden? Çünkü Gare operasyonundaki, o zaman tümen komutanıydı yanlış hatırlamıyorsam, Gare operasyonundaki skandalda aslında büyük bir cezalandırma. Yani bürokraside şöyle yapıyorlar bu olaylarda, bu tip durumlarda. Doğrudan aşağı alıp yargılamak ya da hesap sormak yerine e, sürpriz bir şekilde emekliliğe sevk ediyorlar. E, bu da onlardan. Hatta o dönem yaptığım yayınlarda bunu söylemiştim. Eğer Halil Soysal bu yaz yaşta emekli edilirse anlayın ki Gare'nin faturasını, Gare'de yaşanan skandalı Halil Soysal'a kesip çıkacaklar demiştim ki onu da öyle yaptılar. Ama burada sırrı, sorun o değil. Burada sorun şu.
Ha bir de şöyle bir gariplik var. İşte Halil Soysal'la ilgili şöyle bir anekdot var duruşmada. Celal Koca, Semih Terzi'nin yardımcısı o dönem. O yurt dışından, çünkü bu birlik Özel Kuvvetler Birliği yanlış bilmiyorsam Selahattin kentinde, Kuzey Irak'ta geliyorlar. Karargahta otururken çay kahve içiyorlar. Beraber durumu değerlendirirlerken diğer askerler Celal Koca'nın üzerine atlıyorlar Hüseyin Soysal'ın Soysal'ın talimatıyla ve daha sonra bu suçlama şeye dönüyor. Mahkemede bu arbede Halil Soysal beni derdest etmeye çalıştılar şeklinde dönüyor ki öbür tarafta adam diyor ki ya ben çay içiyordum, benim üzerime atladınız, ben kimseye bir şey yapmadım. Nasıl böyle bir derdeste dönüştü bu suçlama şeklinde itirazları var. Yani şöyle söyleyeyim. Rejim bir hikaye yazıyor. O hikayeyi mahkemelere uydurmaya çalışıyor. Ama işler ters gidiyor. Mahkemelerde, mahkemenin rejimin mahkemeleri bile bunu toparlayamayınca devreye Levent Göktaş giriyor. Burada ona geçmeden bir şey daha hatırlatayım. Şimdi Silopi'den Diyarbakır'a Semih Terzi'yi taşıyan pilot yüzbaşı Koray Nurgören var. Hani Semih Terzi darbeci ise onu taşıyan insanların da olması gerekir değil mi? Suçlanması gerekir. Ee, o suçlama bile görmedi. Terfi etti ve hala görevine devam ediyor. Semih Terzi'yi taşıyan, hani darbenin en kritik ismi denen ismi taşıyan pilot bu. Hani Erdoğan taşıyan pilotlardan bir benzeri de söz konusu. Şimdi burada çok kritik bir şey var. Bunların hepsini background bilgi olarak anlattım. Levent Göktaş devreye giriyor. Çünkü bakıyorlar ki davada seyir planlandığı gibi gitmiyor. Yani bir kurguya uygun dava yargılama yapmaya çalışıyorlar, olmuyor. Bu sefer devreye Levent Göktaş giriyor. En kritik anda. Hani düşünün nasıl bir kişi ise C H P belediyelerle iş yapıyor, Erdoğan'la iş yapıyor, Erdoğan'la MİT müsteşarlığı meselesi yapıyor. Bir taraftan derin devletin bütün kirli adamlarıyla içli dışlı, bir taraftan Nuri Bozkır'ın avukatı, öbür taraftan Hablemitoğlu cinayetinin içerisinden çıkan önemli bir isim. Ve bu isim bu davada devreye giriyor. Nasıl giriyor? Bu davada e, <clears throat> devreye şu şekilde giriyor. Onun bürosunda çalışan bir emekli albay var. O da avukat ve o da Levent Göktaş gibi asker. Bu davaya e, dahil oluyor ve bu davada e, düzenli olarak Antep'e gidiyor, duruşmalara gidiyor, izliyor, geliyor ve orada kendilerine bir hedef seçiyorlar. Yani bu davayla ilgili biz manipülatif hedef ifadeleri kime verdirebiliriz diye. Ve seçilen isim de e, pilot, e, o gece Van'a uçan uçağı uçuran pilot Ali Özçelik. Ali Özçelik e, üzerinden yönlendirme çalışmaları yapılıyor ve ilginç bir şey yapıyor. Tam da bu esnada Ali Özçelik'in eşi Demet Özçelik Mustafa Levent Göktaş'ın ofisinde işe başlıyor. Tesadüf diyebilirsiniz, olmayabilir ama tesadüf olmadığını söyleyebilirim. O da Levent Göktaş'ın ofisinde işe alınıyor. O duruşmalar üzerine gidiyor. Ali Özçelik'le Demet Özçelik duruşmalara gidiyor, notlar alıyor, bunları şeye getiriyor, mahkemeye getiriyor, hukuk bürosunda değerlendiriyorlar ve arkasından Ali Özçelik'in ifadesi değişiyor.
Levent, tam da Levent Göktaş'ın davaya seyrinin satır başlarını anlatıyorum. Ve Semih Terzi ile diğer askerleri, sanık askerleri suçlayıcı ifadeler veriyor ve davanın seyri orada dönüştürüyorlar. Yani bakın nasıl müdahale yapıldığının çok basit özetle anlatıyorum size. Yani Levent Göktaş en kritik aşamada, davanın seyrinin dönmeye başladığı aşamada davaya giriyor. Bürosundan eski bir asker duruşmaları izlemeye başlıyor. Sonra bir isim seçiliyor, pilot. Pilotun eşi, Ali Özçelik'in eşi, düşünün Güneydoğu'da görev yapan bir insanın eşi geliyor Ankara'da Levent Göktaş'ın çok ünlü bir ofisi var biliyorsunuz. Orada işe başlıyor. Ve sonra ifade değişiyor pilot Ali Özçelik'in ve arkasından da istenilen yöne doğru götürülüyor. Bakın nasıl Levent Göktaş nereden çıktı? on beş Temmuz'un davalarının içerisinden de çıktı. Yani her yerde zaten vardı. on beş Temmuz'la ilgili davada da çıktı. Bu bize şunu gösteriyor. Bakın Levent Göktaş dediğiniz yapı Türkiye'de derin devletle sembolleşmiş isimlerden bir tanesi. Erdoğan ekibi, Ergenekon ekibi, hep söylüyorum. on beş Temmuz'u birlikte yaptılar. Birlikte koordine ettiler ve sonrasındaki süreci de beraber yönetiyorlar. Bakın davalardan bir tanesi, medyada haber bile olmayan bir dava bu. Bu davalardan bir tanesinde Levent Göktaş devreye giriyor. Nasıl giriyor? İşte bu şekilde giriyor. Ve sonra da davayı istedikleri yöne çeviriyorlar. Ona rağmen Metin Temel'e suikast iddiasını hem mahkeme reddediyor hem de temyiz reddediyor. Yani ortada böyle bir şey yok. Şimdi o zaman geri dönüp bakalım o cadı avı sürecinde her gün manşetlere çıkartılan haberler ne olacak şimdi? Ama işte onlar şöyle düşünüyor. Nasıl olsa istediğimizi yaptık. Yani istediğimiz rejimi değiştirdik. Toplumun bir kesimini şeytanlaştırdık. Artık kimse bakmıyor. Hani bugün nasıl İsrail'de e, Hamas'ın saldırısı sonrası İsrail Gazze'yi düz edip çıksa kimsenin umurunda değil. Türkiye'de de aynı şey söz konusu. O oluşturulan atmosferle Türkiye'de masum insanların hakları ne alemde, o insanlar da mahkemelerde ne anlatıyor, hangi delilleri getiriyor. yüzde yüz deliller getirse bile kimsenin umurunda değil. Çünkü istediğini aldı zaten rejim. Ama bu davaların tamamı işte Yalçınkaya örneğinde olduğu gibi uluslararası mahkemelerden bozulacak ve dönecek. Bu da onlardan bir tanesi olacak. Önemli bir konu. Ama burada özellikle Levent Göktaş'ı dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir de şunu uzun zamandır anlamaya çalıştığım bir konu. Çok kişiyle konuştum. O dönemlerde oralarda çalışan insanlarla, bürokratlarla konuştum. Bir şeyi çözemiyorum. Yani Levent Göktaş, Tarkan Mumcuoğlu tetikçi çektiği iddia edilen MİTçinin. Yani düşünün bir de yani o kadar kolay anlatıyoruz ki ya Türkiye'nin en önemli akademisyenlerinden, aydınlarından bir tanesini öldüren adamlardan birisi MİT'te uzun yıllar çalışmış. Cinayetten yıllar sonra MİT'e alınmış ve yakın zamana kadar orada çalışıyor. Öbür tarafta MİT müsteşarı olması planlanan Levent Göktaş var. Böyle garip ilişkiler ağı. Aslında Türkiye bilenler için garip değil. Tam da olduğu gibi, olması gerektiği gibi.
İddiaya göre Levent Göktaş'la e, Tarkan Mumcuoğlu'nun bu işe e, Hablemitoğlu cinayetinde bir anda isimlerinin ortaya atılması ve sonra dosyanın kapatılması üzerine Suriye'nin kuzeyinde dönen bir takım operasyonlar, bir takım rant işleri e, etkili oluyor şeklinde değerlendirmeler dinledim. Neden? Çünkü ya on beş Temmuz'da bir oyun oynandı ve bu rejim sonrasında o oyunda aktif rol alanlar bunun karşılığında rantlarını aldılar. Rantlarını almak istediklerler e, çok yoğun bir şekilde kendi e, paylarını, kendi pozisyonlarını ortaya attılar. İşte özellikle Perinçekgillerin bu işleri yaptığını biliyoruz. Şimdi Levent Gökçek, Levent Göktaş'ın çok sayıda şirketi var. Bilişim şirketi var, inşaat şirketi var, o var, bu var ve bunlar C H P'li Aydın Belediyesi gibi, İzmir'deki belediyeler gibi her yerde büyük projeler, ihaleler alıyor. Ve aynı zamanda İdlib bölgesinde de yoğun projelerde talip olduğu, oralarda bir takım girişimlerde bulunduğu yönde bir takım duyumlarım da var. Acaba diyorum da bu bir yorum, hani gelişmeler teyit eder etmez bilemiyorum. Acaba Levent Göktaş ve Hablemitoğlu gibi, Tarkan Mumcuoğlu gibi iki isim Suriye'nin kuzeyinde, özellikle İdlib bölgesinde bir takım yerlerde birileriyle çatışmaya mı girdi? Hani ekonomik anlamda söylüyorum. Çünkü orada dönen çok büyük bir rant var iktidar çevrelerinden dönen ve o rant üzerinden de bugüne kadar Türkiye'de çok kirli işler yapıldı. Cihatçıların finansı gibi. Hani bunu da bir taraftan aklınızda tutmanızda fayda var diyeyim. Yani o Suriye İdlib bölgesindeki rant paylaşımı kavgası Hablemitoğlu cinayeti üzerine kadar da uzanmış olabilir mi diye de bir soru işareti bırakayım. Evet, sonuç itibariyle şöyle söyleyeyim. Hani Gazze'den başladık, on beş Temmuz'dan çıktık. on beş Temmuz çok önemli, hep söylüyorum. on beş Temmuz'u aydınlatmadan Türkiye'de hiçbir şeyi yerli yerine oturtamayacağız. O yüzden gerçek faillerin ortaya çıkması için bize çok iş düşüyor. Davaları didik didik edip, analiz edip anlatmak gerekiyor. Ben de imkan buldukça, diğer gündemlerden fırsat buldukça dönüp bunu takip etmeye devam ediyorum. İşte çok önemli bir dava. Antep'teki dava en çok söylenen konulardan bir tanesi. Ama bakın, en temel iki iddiadan bir tanesi reddedildi. Öbüründe de çok büyük soru işaretleri var. Çünkü uçuş emrinde bizzat kendi imzaları olan insanlar. Yani şöyle söyleyeyim. Emri veriyor, helikopteri kaldırıyor. Sonra da bunları darbecilikle suçluyor. İşte onlardan bir tanesiydi. Evet, bu konulara dönmeye, incelemeye, araştırmaya devam edeceğiz. Diyelim, virgül koyalım. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.